Yeşil. Allah. Kafana bir şey tak. Niye? Gel lan. Kardeşler. O kadar yedik içtik. Ben gidiyorum. Benden yana hakkı olan varsa helal hoş olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Helal olsun. İsyan etmeyin. Bol bol dua edin. İnşallah her şey bizim için çok güzel olur. Allah'a emanet olun. Allah kurtarsın.
Cio baba, tren hattını geçince bizi unutma ha.
<laughs> Ver. Vermem ya. Lan versene. <laughs> Abiler selam. Aleykümselam. Ben unutma ha. Yolun açık olsun. Ölme ha. Elbet bir gün.